Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğ Ertuğrul. Buyurun Sayın Ertuğrul.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, on bir Aralık'ta Asgari Ücret Belirleme Komisyonu toplanacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, işçilerimizin refah beklentilerini karşılayacak bir düzenleme yapılacağına dair açıklamalarda bulundu. Kasım iki bin yirmi üçte dört kişilik bir ailenin açlık sınırı on dört bin yirmi beş lira, yoksulluk sınırı kırk beş bin altı yüz seksen altı lira olarak belirlenmişken artık bu düzenleme bir zorunluluk haline gelmiştir. Bir taraftan da daha önce iktidarla gizli ücret anlaşmaları yaparken yakalanan bir sendika başkanı yeni asgari ücret pazarlığını açlık sınırı olan on dört bin yirmi beş liradan başlatacağını işaret ediyor. Geçtiğimiz günlerde yetmiş dokuz yaşında çatı tamiri yaparken vefat eden vatandaşımızı unutmayalım. yetmiş dokuz yaşındaki bir insan neden hala çalışmak zorunda kalıyor? Kaynak yok diyorsunuz ancak iktidarınızda eski bakan, yönetici veya vekil olanlara ek gelir sağlamak için kesenin ağzını sonuna kadar açıyorsunuz. Asgari ücret insanca yaşama yakışmalı.